Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbıl kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi e, taharetin kısımlarını okumuştuk evvelki dersimizde. Şimdi taharet bir hadesten taharet, bir de habesten taharet var. Bu izafe edildiği şeye, e, şey itibarıyla bu iki kısma ayrılıyor. Yani abdestsizlik ve gusülsüzlükten temizlenmek, bir de necasetten temizlenmek. Bir de taharet vasfı itibariyle ikiye ayrılıyordu. Ee, birisi tahareti asliyedir. Asli taharet. Bir de arizi olan taharet. Tahareti ariziye, yani necis olan bir şeyin sonradan temizlenmesine deniyor. Şimdi bunun üzerine e, izahlara başlıyor. Mebhasul ayani tahira. Konumuz bu. Yani temiz olan aynlar bahsi. Ayn dediğimiz yani muayyen nesneler. Yani maddi muayyen nesneler. Eşya. Şimdi temiz olan şeyler nelerdir? Kad arafte min taksimi tahareti enneha tenkasimu ila tahareti minel habes ve tahareti minel hades. Şimdi anladın ki bundan önceki izahlardan taharet ikiye ayrılıyor. Habesten taharet ve de hadesten taharet. Ve arafte ennel habes indel fukaha. Yine bildin ki habes yani necis dediğimiz şey fukaha indinde huvel aynun neciseti. Necisetu yani necis olan ayndır. Habes yani pis olan ayn, muayyen nesne. Felnezkur leke emsilete minel a'yanin neciseti. Şimdi biz de onun için sana necis olan maddeler nelerdir? Bunlardan bazı misaller zikredeceğiz. Vel a'yanu tahira elleti tukabilha. Bir de onun karşılığında temiz olan nesneler. Yani aynları anlatırken <clears throat> temiz maddeler nedir, necis maddeler nedir? Bunlardan bazı misaller zikredeceğiz. لِأَنَّ الْأَصْلَ فِي الْاَشْيَاء التَّهَارَةُ. Çünkü eşyada asıl olan taharettir. Yani delil olmadığı müddetçe, bir şeyin necisliğine delil olmadığı müddetçe helal e, temizliğine delil aranmaz. Asıl olan temiz olmasıdır. Eşyada asıl olan taharettir. Malem tesbut necasetuha bir delilin. Bir delille necaseti sabit olmadığı müddetçe.
Kema kâle Teala, ha şey özür atladım. Vel eşyâ tahira kesiratun. Tahir olan şeyler çoktur. Çünkü hepsini saymak mümkün değil. Asıl olan taharettir. Burada en çok şimdi bu bölümlerde temiz şeyler sayılırken temiz bunlara mahsustur demek değil. İnsanların şüpheye düşecekleri konular, bilinmesi gereken o temizlikle ilgili konular söylenir. Yoksa e, aslında necaseti söylenmediği müddetçe temizdir o şey. Şimdi bunlardan, bu temiz olan şeylerden bazıları. Minha el insan. Sevan kâne hayyen ev meyten. İnsan ister diri olsun ister ölü olsun. Şimdi bunu niye söyledi? Asıl olan temizlik. Fakat normalde ölü olanın necis olması lazım. Ölü necistir. Değil mi? Bir hayvan kendi kendine ölse, kesilmezse necistir. İnsanın ölüsü de insan bir hayvan olduğu için normalde kıyasın gereği ne olurdu? O da necis olması. Fakat insan necis sayılmıyor. Anlaşıldı mı? O ondan istisna ediliyor. Ölüsü de dirisi de temizdir. Kema kâle Teala ve lekad kerremna beni Adem. Allah-u Teala'nın bu ayette dediği gibi. Biz Adem oğlunu, oğlunu mükerrem kıldık. Dolayısıyla o hayvanat içinden bu noktada e, addedilmiyor. Yani e, kereminden dolayı, şimdi necis dedin mi kereme muhaliftir, o mükerremliğe muhaliftir. Tabii ki bunu ayetten bir delil getirdi. Deliller yalnız bunlara münhasır değil. Asıl olan nedir? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tatbikidir. Resul-i Ekrem insanın ölüsüne de dirisine de necis muamelesi yapmadı. Anlaşıldı mı? Ona dokunmakla necaset olmadı. Sadece bir ölüm sırasında hades vuku bulur. Bir nevi cünüp olur. Ceset onun için yıkanır, ölü yıkanır, öyle namaz kılınıyor. Anlaşıldı mı? Ama necaset bulaşmaz. Hadis-i şerifler bunu izah ediyor. Ayetten bir delille iktifa eyledi. Yoksa tafsili mufassal fıkıh kitaplarında delillerini bulursunuz. Ama kavlu Teala innemel müşrikune necesun. Bu ayete gelince müşrikler necistir dedi. Fel muradu bihi en necasetul maneviyetu elleti hakeme bihe şari. Buradaki manevi necasettir, maddi necaset değil. Şari'in orada hükmettiği bir necasettir, manevi necaset. Yoksa müşrikin elini tutsan mesela necaset bulaşmaz. Islak elle onun elini tutsan necaset bulaşmaz. Cumhur fukahanın kavli budur. Burada söylediği manevi necasettir. Ve leysel murad enne zatel müşrik necesun ke necasetil hınzir. Yoksa buradaki murat müşrikin zatı domuzun necaseti gibi necistir anlamına gelmez.
Eskilerde halkta böyle e, bazı böyle fikirler yayılmış, yani bu yanlış inanışlar. Mesela bir Hristiyan bir yere şapkasını koyduğunda, hani Ermeniler falan da yaşıyordu bu şeyde, memlekette, e, doğuda, işte eve misafir olmuş mesela Müslümana şey koymuş. Mesela şapkasını oraya koymuş. O gittikten sonra evin ahalisi orayı böyle yıkıyor, siliyorlar şapkayı falan oraya koydu, şey yaptı diye oturdu. Bunlar doğru değil. Müşrikin zatı necis değildir. O ayette geçen manevi necasettir. Ve minhel cemaat. Temiz şeylerden biri cemadattır. Cansız demektir cemaat. Ama nedir? Tarifini yapıyor şimdi. Ve huve kullu cismin lem tahillehul hayatu. Her o cisimdir ki hayat ona ona hayat gelmemiş. Yani hayatlanmamış. Hayata hiç mazhar olmamış. Ve lem yenfasil an hayyin ve bir canlıdan, bir hayatlıdan da ayrılmamış. Mesela taştır, topraktır. Hayat ona gelmiş mi? Hiç gelmemiş. Bir hayatlıdan ayrılmış mı? Mesela hayatlının bir hayatlıdan, bir hayvandan kopan bir parça mesela necis olur. Değil mi o? Ama şey, o da cansızdır. Buradaki cemaat o değildir. Cemaat ölü değil. Bak, ölü dediğinde ölü önce hayatlıdır, sonra ölmüştür. Cemaat dediğin zaman, cami dediğin zaman hayat ona hiç gelmemiştir, hayata kabil değil demektir. Ve yenkasim ila kısmeyn. Şu ca- camitler iki kısma şey, iki kısma ayrılır. Bu cisimler, hayatın gelmediği cisimler iki kısma ayrılır. Camit ve mai. Biri camittir. Bak cemaat yani ikiye ayrılıyor. Cami kelime aynı yerden türemiş ama mana farklıdır. Cemaat dedik mi umumidir. Camit dedin mi donmuş demektir. Şimdi Araplar hayatı bir nevi şeye benziyor, böyle sıcaklık olan bir nesneye benzetir. Tamam mı? Hayatın bir ateşi var. O hareketlidir. Hayat olmadığında hareket olmuyor, donuktur. Donuğu donmaya benzetiyor. Anlaşıldı mı? Bir nevi soğukluk gibi. Bundan dolayı cemaat cansızdır, camittir. Çünkü bir nevi donuktur. Yani hayat yoktur. Buradaki anlamı cemaat umumidir. Hayatın hayata kabil olmayandır. Bunlar da iki kısımdır. Biri camittir, yani şey katı halde.
Ve mai. Diğeri de sıvı haldedir. Gaz hali de var da hani o göze görünmediği için sayılmamış aslında. O da ona dahildir yani. Feminel camit, camitlerden olanlar cemi' eczail ardı ve maadiniha. Arzın bütün cüzleri, arzın bütün parçaları, toprak, taş, kaya bunlar ve madenleri, kezzabi vel fidda, altın, gümüş gibi, ve nuhas, bakır, vel hadid, demir, ve rasas, kurşun ve nahviha, bunlar gibi. Ve minu cemi enva'in nebat, bütün nebatat, bunlar hep camit olan cemadattan nebatatlar. Velev kâne muhaddiran ve yuqalu lehul mufsid. Bu müfsid denen uyuşturucu kısmından da olsa. Yani onların haram olması necis olduğunu göstermiyor. Anlaşıldı mı? Bir şey necisse yenmez. Ama necis değilse yenir. Anlamı olmaz. Necis olmadığı halde yenmeyen, içilmeyen şeyler vardır. Bu şeyler o e, uyuşturucu maddelerin necaseti yoktur. Yani üstünde olan kimsenin namazına mani değildir. Nedir bu muhaddir? Ve huve ma gayyebel akle dunel havas min gayri neşvetin ve tarbin. E, bu muhaddir böyle uyuşturup böyle vücuda gevşeklik veriyor. Aklı götüren ama duyu organlarına götürmeyen, hasseleri, havası götürmüyor, aklı götürüyor. Ee, böyle bir neşve, bir tarb, böyle aşırı bir coşkunluk olmadan olanlar. Mesela ne gibi? Kel haşiş vel afyon, o haşhaş, afyon gibi. Evkane murakkiden veya murakkiden uyutucu, uyutan kısmı böyle yani aldın mı uyuyor, şey yapıyor, bayıltıyor adamı. Nedir bunlar? Ve huve ma gayyebel akle vel havas ma'an. Akıl ve hasseleri beraber götürüyor. Bunların hepsi aynı şeydir, cinstir. Yani şey madde olarak necis değildirler. Ke datura vel benç. Datura öyle bir ot. Ee, içti mi bayıltıyor adamı. Benç de onun gibi, bu narkoz gibi veriyorlar, şey yapıyorlar, böyle bayıltıyor yani. Bunlar. Evkâne yadurru bil beden veya bedene zarar veren maddeler. Kennebatati sâmme, zehirli otlar gibi.
Fehâzin nebatat kulluha tahiratun. Bütün bu nebatatın hepsi temizdir. Ve in haruma minha tevalu tenavulu ma yadurrul akla evil havas ev gayrehuma. Her ne kadar bunların aklı götüren, hasseleri götüren veyahut da e, işte bedene zarar veren diğerleri, bunlar e, her ne kadar haram olsa da istimali ama necaseti yoktur. Ve minel maye, mayi olan, sıvı olan camitler, temiz olanlar temizdir. Bunlar ne? El miyah, mesela sular, ve zeyut, zeytinyağı yağları ve aselul kasab, bu kamış balı, bunun gibi işte diğerleri. Başka ve maul ezhar, çiçek suları, çiçeklerin suyu, işte gül suyu filan. Ve tib, e, kokular, sıvı kokular. Vel hal, sirke. Fehazihi kulluha minel cemadi tahir. Bunların hepsi temiz cemattandır. Malem yatra aleyha ma yuneccisuha. Onu pisleten bir madde ona dokunmadığı müddetçe aslı üzere temizdirler bunlar. Çünkü Allah-u Teala yeryüzündeki şeyleri insanlar için halk ettiğini, insanlara ihsan ettiğini söylüyor. Bu umumidir. Şeyler istisnaidir. Necis olanlar istisnaidir. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardi cemiyan. Yerde olan her şeyi sizin için yarattık. Bunlar aslı itibarıyla temizdir. Ve minha, temiz olan şeylerden biri de dem'u kulli şeyin hayyin. Her canlının gözyaşı ve arakuhu, teri, ve luabuhu ve muhatuhu, e, tükrüğü, salyası ve şey, yani salya ağzından çıkan e, ve muhatı, yani şey, sümügü. Ala tafsil mezahib. Bu genel hüküm, tabi mezheplerin tafsili var burada. Şafiiler dediler, kalu bi tahareti hadil eşya. Bunlar dediler temizdir Şafii. Yani hayvanın, her hayvanın teri, gözyaşı, e, salyası, sümügü, o hayvandan çıkan sular, yani mayi olan şeyler, sıvılardan. Şimdi camitlerden geçti şeye, hayvanlarda olan bu maddelere, e, onları izaha geçti. Dedi bunlar temizdir yalnız İzâ kânet min hayvanin tahir, temiz hayvandansa, temiz hayvanın şeyi, hayvan temizse şeran, onun tükrügü salyası o da temiz olur. Sevan kâne me'kûlel lahmi evla, ister eti yenir olsun, ister eti yenmez olsun. Mesela buna göre köpek necistir Şafii'de veya dom, ittifakı olan domuzu söyleyelim, onun salyası da pis olur. Necis olunca salyası da pis olur. Teri de pis olur. Ama hayvan temizse, necis değilse, başka bir hayvan, kedi mesela öyledir. O zaman o da temiz olur dedi. Ve kalu bi tahareti summil hayyeti vel akreb. Yılanın ve şeyin, akrebin zehirini e, şey yaptı. Temiz olduğunu söylediler Şafiiler. Hanefi ise kalu bi tahareti dem'i vel arak vel lu'ab vel muhat sevan kan bin hayvanin yukel ev min gayrihi. Onlar dedi ki bütün bunlar hayvan ister eti yenir olsun ister yenmez olsun temizdir. Yalnız bir şartı, şu şartla ki en yekune zalikel e, e, zalikel gayra mislel hirra ev ekalle minha. Abi özür, ben şey Hanbeli okumuşum ya. Neyse Hanbeli okumuş olayım. <laughs> Hanbeli o da şeydir. Hanbeli dedi ki bunların hepsi temizdir. İster eti yensin yenmesin. Yalnız kedi gibi, o kedi var ya, o kedinin büyüklüğünde veya ondan daha aşağıda olacak. Yani büyüklük itibariyle bu, bu miktarda. Çünkü kedinin salyasının temiz olduğu Resul-i Ekrem söylüyor ya, onun üzerinden işte illeti nedir onu tespit edip diğerlerine teşmil ediyorlar. Buna göre mezhepler farklılaşıyor. O büyüklüğü söylemiş. Ya kedi kadar veya ondan küçük olacak. Büyüğü olmayacak dedi. Büyük hayvan için söylemedi. Ve la yekune mütevellide minen necaseti, bir de necas, necis maddelerden, necisten çıkmamış olacak. Mesela yaralardan çıkan kurt mesela. Bunlar bunlar olmaz dedi. Neyse Hanbeli'yi de okumuş olduk. Hanefiler dediler. Kalu, onlar dediler hükmü arakil hay ve luabihi hükmü su'ri tahareten ve necaseten. E, canlının teri ve salyası, bunun hükmü e, artığının hükmü gibidir. Yani su'r dediğimiz şey, yani bir hayvan bir canlı bir şey yediğinde onun artın, arda kalanı var ya, Artık dediğimiz. O artığının hükmü gibidir. Necaset ve taharette. Nedir o konu? O da ve setarifuhu ba'd. Bunu sonradan öğreneceksin diyor. İleride gelecek bu. E, su'r meselesi, yani hayvanların, canlıların ağzının değdiği, temas ettiği diğer şeyler, maddeler. O temizse bu şeyi de e, kanı, şey kan diyorum, gözyaşı, teri, ondan sonra salyası da aynı hükümdedir. Ve minha beyduhu lezî lem yefsud. Ee, biri de o hayvanın şeyi, hayvan yumurtası, yumurtaları ki ama bozulmamış olacak. Ve lebenuhu, sütleri, bu da iza, bu hayvanların yumurtaları, bozulmamış yumurtaları. Bir de sütleri ama şart izâ kâne âdemiyen, eğer insansa ev me'kulel lahmi veya eti yenen hayvansa. Yani eti yenen bir hayvanın veyahut da insanın, bak insan burada diğer hayvanattan ayırt ediliyor hep. İnsanın ve eti yenen hayvanın e, sütü aynı eti gibidir. Anladın? Yani o eti temiz olanın şeyi de sütü de temiz olmuş oluyor. Çünkü etin aslı da süt değil midir yani? Süt de aynıdır yani hepsi ondan yapılıyor. Emma nefsul hayvanil hay, ama canlı hayvanın kendisi ise, hayvanın kendi zatı ise, sevan kâne insanen ev gayrahu, ister insan olsun ister gayri insan, diğer hayvanlar olsun. Fe innehu tahirun bihasebi hilkatihi. Hilkati yaratılışı hasebiyle temizdir. Ancak illa ba'da eşya mufassaleten fil mezahib. Fakat bunlarda istisna bazı hayvanlar var. Necis olan, e, burada mezheplerin tafsilatı var. Nedir? Şafii ve Hanbeliler dediler ki kalu hadil eşya, bu istisna olan necis hayvanlar el hiyel kelbu vel khinzir. Biri köpektir. Köpek Şafiice ve Hanbeli'ye göre aynı hınzır gibi o da necistir. Vücudu necistir yani. Necaset ileride göreceğiz. Kuru necaset bulaşmaz. Yaşlılık olunca bulaşır. Mesela o köpek veya hınzır senin üstü onun ıslak olsa, terli olsa veya senin elin üstün ıslak olsa değerse necaset bulaşmış olur. Anlaşıldı mı? Kuruda olmaz. Bu necaset nasıl bulaşır o konuda işleyeceğiz onları. Bu hayvanların kendisi necistir. وَمَا تَوَلَّدَ مِنْهُمَا. Onlardan doğan da Ev mine hadima veya onlardan birisi, birisinden doğan, ma gayrihi, birisinin birisinden doğmuş diğeriyle beraber. Yani çiftleştirilmiş bu hayvan bir başka hayvanla çiftleştirilmiş. O hayvandan şey oldu, doğdu. Anlaşıldı mı? Ee, şeyden doğan, yani anası babası köpek veya hınzır olsa, anası veya babası köpek veya hınzır olsa, o hayvan eğer olursa, öyle bir hayvan doğarsa o da necis olur dediler. Ve zâdel hanâbile alâ zâlike mâ lâ yukel lahmuhu izâ kâne ekbere minel hir fî hilkatihi. Hanbeli burada bir ziyadelik daha yaptı. O şey, eti yenmeyen hayvanlar eğer kediden, hilkat itibariyle kediden büyükse onlar şey yaptılar. Onu da necis saydılar. Hanefiler ise kalu leyse fil hayvan necesun illel hınzir fakat. Hayvanlarda necis olan sade domuzdur dedi. Köpeği necis saymıyor. Köpeğin sadece Hanefi ağzını necis saymıştır. Çünkü eti yenmeyen hayvandır ve et yiyen bir hayvandır. O hayvanların salyası necistir. Hanefi ağzındakini, ağzını necis sayıyor. Yani salyası bulaşırsa necistir. Onun için artığı necistir. Şey, e, Şafii hepsini necisi aynı sayıyor. Kedi, hep kedi bahsi geçiyor ya, hadis onu istisna etmiş. O Resulullah'ın insana ve kediye olan şefkatidir aslında. Kedi normalde aslan kaplan gibi değil mi? Yani o da et yiyen bir hayvandır. Normalde ağzının necis olması lazımdır. Değil mi? Kıyasın gereği, ama hadis onu istisna etti. Çünkü o tavvaftır diyor. Yani içeri girer, insandan kaçmaz, sürtünür, dolaşır, yemeğini yer. Şey orada bulduğu kabuktan yer. Kurtaramazsın. O hayvana da şefkat etti, onu şey yaptı. Helal etti. Maliki'yi de okuyayım. Bir o kaldı çünkü. Kalu la şey'e fil hayvan necesul ayn mutlakan. Maliki de dedi hiçbir hayvan necis değildir. Necisi ayn değildir, yani zatı necis değildir. Fel kelb vel hınzir. O halde köpek, domuz ve ma tevellede minhuma ve onlardan doğanlar tahiratun cemiyan, hepsi temizdir. Anlaşıldı mı? Köpek de domuz da temizdir dedi. Yenir mi? Bu yenmek demek değil yani. Ama şeydir, canlıdır, canlı beden necis değil.
Burada kalayım. Biraz daha var konu ama uzun olmasın. Parça parça gidelim. Meşhur bu Maliki'nin şeyiyle ilgili o Nef'i'nin bir şiiri var. Bilir misiniz? O konu orada aklınızda kalsın onunla. Şair Nef'iye, Şair Nef'i e, divan şairlerinden birisidir. Maliki mezhebindedir o zat. Tahir isminde bir adam buna köpek demiş. Hakaret etmiş. Buna söylüyorlar şeyde, böyle bir mecliste. Hemen hazır cevap öyle bir cevap vermiş. Diyor, Tahir Efendi bana kelp demiş. İltifatı bu sözde zahirdir. Malikidir mezhebim zira itikadımca kelp tahirdir. Yani köpek temizdir. Yani bana temiz demek istemiş. Yani derken şey yapıyor, tevriyeli. Oradan da aklınızda kalır. Peki. Burada kaldık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.